Ses, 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 ses. Ses. Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Halka arzlar olduğunda kanal gerçekten çok hareketleniyor arkadaşlar. Özellikle de SPK'nın son sürprizinden sonra bildiğiniz üzere SPK aynı anda 4 tane halka arza onay vermişti. Biz de bunun ardından çok sıkı bir şekilde çalışmaya başladık ve önümüzdeki hafta ve yaklaşık 10 gün bu şekilde devam edecek arkadaşlar. O yüzden bizi kesinlikle takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Bugün salı ve 2 tane halka arzın talep toplanma günü başladı arkadaşlar. Yarın da A1 Capital'in başlayacak ve ertesi günde Forte'nin başlayacak. Yarın yine aynı zamanda Pasifik ve katılımın da son günü arkadaşlar, katılım evin. O yüzden bunlara katılmadıysanız katılmak için son gün yarın, A1 Capital için ise ilk gün yarın diyelim. Ve burada arkadaşlar bu 4 halka arzdan hangisinin en iyi 2 tane, hangisinin de en kötü olduğunu burada sizlerle paylaşmıştım. Buradaki yorumlar tabii ki sadece kendi ekonomik görüşüm arkadaşlar. Burada %100 diye bir şey yok ve bu kanalda hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu unutmayın ve benim sözlerime göre de yatırım yapmayın. Ben burada sadece kendi yaptığım finansal ilerlemelerimi paylaşıyorum. O kadar. Yine burada Telegram'da paylaşmıştım arkadaşlar hangisine kaç TL'lik yatırım yapabiliriz diye. Katılım evim için garanti alım kısmı 1007 TL. Bu tabii ki 1 milyon kişiden daha az katılıma göre hesaplanmış arkadaşlar. Bu kadar az katılım olacağını tabii ki düşünmüyorum. Fakat dediğim gibi garanti alım için 1007 TL ile başvurmak yeterli olacakken Pasifik için ise 750 TL ile başvurmak yeterli oluyor. Ben hangisine katıldım bunu en son söyleyeceğim sebepleriyle birlikte. Yine A1 Capital için 875 TL ile başvurmanız yeterli olacak. 35 lot 7, 8, 9 Haziran arkadaşlar, yarın unutmayın. Burada faiz hassasiyeti olanlar arkadaşlar kesinlikle buraya katılmasınlar. Katılım endeksine uygun değil çünkü. Peki katılım endeksine uygun olmaması ne demek? Bu şirketin İslami açıdan helal olmayan yollardan da para kazandığını gösteriyor. Bu ne demek? Faiz olabilir veya sigara, alkol satışı, bu tarz şeyler olabilir. Yine bünyesinde Eurobond gibi faiz içerikli ürünler barındırıyorsa bu hisse katılım endeksine uygun değildir diyoruz. O yüzden A1 Capital'de dikkat edin arkadaşlar. Forte için ise 8-9 Haziran talep toplama tarihlerimiz ve 28 lot ile 339 TL ile başvurmak yeterli olacak. Katılım endeksine de uygun zaten. A1 Capital hariç diğerleri. Çok kısa şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra ben hangisine katıldım onu söyleyeceğim. Genel olarak baktığımızda Borsa İstanbul yemyeşil devam ediyor arkadaşlar. Bugün şu şekilde bir fitilli, şu şekilde aşağıya ve yukarı doğru fitilli bir mumla günü kapattı Borsa İstanbul. Artı 0.30'da. Fakat onun dışında yaklaşık bir haftadır, bir buçuk haftadır yani seçimden sonrası yemyeşil arkadaşlar, 4500'den 5400'e kadar gelmiş. Bunun sebebi ise kabineye Mehmet Şimşek'in gelmesi arkadaşlar. Mehmet Şimşek'in gelmesiyle birlikte ekonomik bir heyecan geldi ülkeye ve tabii ki seçimlerin ve belirsizliğin ortadan kalkmış olması. Onun için de benim bu halka arzlardan beklentim seçim öncesi olan korkulu dönemdeki o halka arzlara oranla çok daha pozitif arkadaşlar. Tabi bu demek değildir ki bütün hepsi 10 tavan 15 tavan yapacak demek değil. Sadece öbürleri kadar kötü olmayacağını düşünüyorum diyelim. Burada şunu da söyleyerek videoyu sonlandıracağım. Halka arz olan hisselerin arkadaşlar işleme başladıktan sonraki günlerde sizler için tavanda kaç lot bekliyor, ne kadar alıcı var, ne kadar satıcı var. Gün içerisinde 4 kere 5 kere analiz ederek anlık olarak sizlere paylaşıyoruz. Ve ne zaman tavan bozacağını tahmin etmeye çalışıyoruz. Bakın burada tahmin dediğimde sallama değil arkadaşlar. Finansal verilere bakarak oradaki ekonomik sayıları okuyarak bir öngörüde bulunuyoruz sadece. Burada %100 de yok, sallama durumu da yok. Onun için bizi hem Telegram'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Sizi tavan bozmadan önce, zarar etmeden önce çıkarmaya çalışıyoruz. En son halka arzlar gibi ilk günden tavan bozmazsa birinci, ikinci günden sonra önümüzü görerek ne zaman tavan bozabileceğini az çok hesap ediyoruz arkadaşlar. Onun için hem Twitter'dan hem de Telegram'dan bizi takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız Para Biyolojisi, Telegram'da yine Para Biyolojisi yazdığınızda Telegram'da da kanalımıza katılabiliyorsunuz. Gelelim videonun sonuna arkadaşlar. Ben burada Pasifik Eurasia'ya katıldım arkadaşlar. Bunun 3 tane sebebi var. Bu 3 sebebi de videolarımızda açıkladık. Burada söyledim, kesinlikle katılacağım iki halka arzdan bir tanesi buydu arkadaşlar. Bu 4 videoda da her halka arzı tek tek sizler için analiz ettik. Yatırım yapmadan önce kesinlikle bu 4'ünü birden izleyin arkadaşlar. Bunu tavsiye edebilirim anca. Ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.